Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda her araçta bulunması gerektiğini düşündüğüm bir aletin yapımını anlatıyorum. Aracımızda elektrikle çalışan parçalardan bir tanesi arıza yaptığında ilk aklımıza gelen sigortasının attığıdır. Sigorta kutusuna baktığımızda hangi sigortanın attığını anlayabilmemiz için veya aracımıza park sensörü gibi, geri görüş kamerası gibi bir cihaz takmak istediğimizde geri vites lambasından elektrik almamız gerekir o cihazın çalışması için. Geri vites lambasını tespit edebilmek için bizlere on iki volt kontrol kalemi lazım olur. Bu videomda on iki volt kontrol kaleminin yapımını anlatıyorum. Şimdi kontrol kaleminin yapımına gidiyoruz. Bize gerekli olan malzemeler iki yüz yirmi volt kontrol kalemi, tepe lambası, bir timsah ağzı kıskaç ve bir bir buçuk metre bir kablo. Piyasada çok çeşit kontrol kalemi var. Kontrol kalemini alırken kalın olanını, tombul olanını almaya çalışalım. Çünkü tepe lambasının genişliği bir santim. Dar olanından alırsanız içine girmez. Kontrol kalemini iki buçuk T L'ye aldım. Tepe lambası da iki buçuk T L, beş T L. Kabloya da bir T L verirseniz kıskaç da evde vardı. Çok pahalı bir ürün değil. Kontrol kalemimizin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için altı volt adaptörüm, on iki volt adaptörüm ve iki tane de bir buçuk voltluk kalem pilim var. Şimdi on iki volt kontrol kaleminin yapımına başlıyorum. Öncelikle şu kırmızı ucu çıkarıyorum. İçindekilerden bize sadece yay lazım olacak. Şu iç kısımda tırnaklar var. Lambamın kalınlığı bir santim olduğu için kalın geliyor ve içine girmiyor. Çünkü bu içinden çıkan lamba ince. Onun için bunu genişletmem lazım. Şarjlı matkabımla ucu bir santim olan matkap ucunu taktım ve içini genişletiyorum. Genişletme işlemim bitti. Artık lambam içine rahatlıkla girebilecek şekilde geldi ve parçaları birleştiriyorum. Soymuş olduğum kablonun ucunu güzelce çevirip büküyorum. İçinden geçiriyorum. Çevirerek sıkıştırıyorum. Pense yardımıyla buralardan eziyorum. Sağlam oldu.
Kontrol kalemimiz artık hazır. Gayet sağlam oldu. altı volt, on iki volt ve pillerle kontrol kalemimizin nasıl çalıştığına bakalım. on iki voltluk adaptörümü prize taktım. Artı eksi fark etmiyor. Ucu değdirdiğim zaman çok güzel parlak bir ışık. Şimdi altı voltluk adaptörle deniyorum. Işığımızın şiddetine bakalım. Evet, ışığımızın şiddeti düştü doğal olarak. Şimdi pillerle deneyeceğim. Pilleri seri bağladım. üç volt elde etmiş oldum. Evet, lambamız yanıyor ama ışığın şiddeti düştü. Şimdi bir buçuk voltta deneyelim. Şimdi çok daha fazla düştü. Lambanın yandığı belli oluyor ama ışık şiddeti çok düşük. bir buçuk volt, üç volt, altı volt ve on iki voltluk gerilimlerle kontrol kalemimizin çalıştığını kontrol etmiş olduk. Son işlem olarak da kontrol kalemimizin ucunu sivrilteceğim, daha iyi kullanılabilmesi için. Şimdi kontrol kalemimizin ucunu sivriltiyoruz. Polisaj makinama P altmış zımpara yapıştırdım ve sivriltmeye başlıyorum. Evet, kontrol kaleminin ucu sivrilmiş oldu.
Bugünkü videomda on iki volt kontrol kaleminin yapımını anlattım. Kanalıma destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz veya yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.